Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, sizlerle bugün çilli begonya e, bitkim bayağı bir uzamış. Bunu budayacağım ve birkaç kök dikeceğim. Hatta bir tanesi şöyle kendiliğinden e, yere kopmuş, düşmüş. Bunlarla ilgili bir video çekmek istedim. Başlayalım. Arkadaşlar bitkim ben yokken e, bayağı bir uzamış. Buraya aşağıya doğru sarkmış. Yani bunu şuradan kopartmam gerekiyor ki bu bitki sağlıklı bir şekilde büyüsün. Evet. Ters bir şekilde büyümüş. Evet, bunu ayrıyetten dikeceğim. Şuraya koydum. Bu da bu şekilde sarkmış. Bunları bağlamam lazım. Bu Bu da yine aşağıya doğru büyümüş. Yazık. Makas aldım elime ama makasla olmaz. Evet, şu şekilde göstereyim size. Çok güzel. Bunları ayrı bir saksıya dikeceğim. Evet, burada ne kaldı? Şöyle yere de bir tane kendiliğinden kopmuş, düşmüş. Pandemide arkadaşlar ben e, yazın gittiğim evime gittim. Yazın kaldığımız bir evimiz var memlekette. <clears throat> Bunlara kayınvalidem bakmıştı. Fakat bunlar biraz fazla uzamışlar. E, ipi de yeterli gelmemiş. Aşağıya sarkmışlar. E, hoş bir görüntü olmamış. Ve hatta ben bunları şunlardan da kopartacağım. Çünkü bu çilli begonyaya bu kadar uzunluk olmuyor. Yani güzel olmuyor bu çiçekler. Şuradan da kopartacağım. Evet. Ben bunu aldığımda bu çilli begonyayı çok küçüktü. Şu kadar belki vardı. Yapraklar da bu kadar büyük değildi. Ve ben bunu defalarca kırdım ve çoğalttım. Evet. Şunu da kıracağım arkadaşlar. Şuradan. Bunu da kıracağım. Çünkü zaten kopmak üzereler. Burada belli bir e, şeyleri var. Yandan çıkmış zaten. Koptu kopacak gibi duruyorlar. Bunlar birkaç saksıya yerleştireceğim. Bu da burada kalsın. Bu sağlam, dik duran bir dal. Bunu bu şekilde bağlayacağım.
Evet arkadaşlar, çilli begonyamı şu şekilde bağladım. Gayet iyi oldu. Birazdan dibine biraz e, toprak ekleyeceğim eğer toprağım kalırsa. Şimdi diğerlerinin dikim aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi topraklarımızı koyuyorum. Koparttığım dallardan üç saksı da ikişer tane çiçek olacak. Yani iki dal koyacağım her bir saksıya. üç saksı olacaklar. Evet. Yalnız normalde kompost hazırlamam gerekiyordu ama kalmadı. Bunlar kompostsuz olacak ama bunlara ben besin takviyelerinde bulunacağım. Çünkü toprakta ne kadar besin olsa bile yetmiyor. Belli bir zaman sonra bitiyor. Bitkiler vitamine ihtiyaçları oluyor. Evet. Toprağım da yetmeyebilir. Bu kadar doldurayım ki yetmezse diğerlerine de kullanabileyim. Sonra üzerlerine eklerim. Evet arkadaşlar, üçünü de doldurdum. Çünkü elimle koyarken ben bile sıkıldım. Ee, izlemek istemezsiniz diye hepsini o şekilde koymadım. Şimdi dikim aşamasına, aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi dikmeye başlayacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yalnız ben bunun tepesini koparttım. Bir saniye. Evet. Arkadaşlar şu şekilde bunu bayağı bir dibine inene kadar sokacağım. Evet. Bu tamamdır. Fakat ben bunun arkasına dik duramadığı için bir tane de destekleyici sopa koyacağım.
Bu çilli begonyalarda nedense sopa şart. Çünkü duramıyorlar. Öyle çok canlı, sert bir gövdeleri yok. Bu şekilde bağlayacağım bunu. Evet arkadaşlar, biraz zor bir dikim oldu. Çünkü o kadar eğilmişler ki dallar. Bir türlü yukarıya kaldıramadım. Biraz zorla bağladım. İnşallah iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci saksımı dikeceğim. Fakat bu dalım da çok çok zayıf. Bu kaç gündür bu şekilde bilmiyorum. Ben şu sağlıklı olanlardan yapmak istiyorum. Şu şekilde hiçbir şey yapmadan direkt toprağa dikiyorum. Bunu da aynı şekilde ikisini yan yana. Aa, kırıldı. Arkadaşlar buradan, çünkü bu zayıflamış. Şu dalı da kopartacağım, yaprağı. Evet. Evet, şimdi daha iyi oldu. Buna da yine bir e, çubuk bulduğumda takacağım. Bu da bu şekilde. Bunu da yine her ihtimale karşı belki tutar. Bu şekilde toprağa sokacağım yine. Benim daha önce ektiğim bir tane şey vardı. Ee, yine çilli begonya. Bunu da buradan alıp, çünkü tek burada bu. Bunun yanına dikmek istiyorum. Arkadaşlar. Şu an emin olun çok zor bir yerde çalışıyorum, merdivende. Her yer battı. Bu şekilde. Şimdi bunları yerleştireyim ve size göstereyim. Bu şekilde. Diğer ikisi burada. Evet arkadaşlar, son olarak da ee, çiçeklerimi sulayacağım.
Çünkü artık hava karardı. Görünmüyor videoda. Şu an flash tutuyorum. Evet, bu şekilde sulanacak. Yalnız şuna e, çocuklar çubuk getirecek. Bu ikisine çubuk koyacağım. Bu kadar. Sonra büyüdüklerini beraber göreceğiz. Efendim, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Hoşça kalın.